Doğruluk mu cesaret mi? 3.
Ben uzaylıyım.
Doğruluk mu cesaret mi?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni bomba gibi eğlenceli güzel bir oyunla karşınızdayız. Bugün doğruluk mu cesaret mi oynuyoruz. Bakalım kim ne kadar doğru söylüyor, kim ne kadar cesaretli. Yiğit Hamza, hazır mısın kanka doğruluk mu cesaret mi oyunumuza?
Evet.
Abdülsamet hazır mısın?
Evet.
Ben de hazırım. Evet, oyunumuza başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Hazır mıyız?
Evet.
Evet.
Mavi kısım hangimize denk gelirse, tamam sen çevir.
Önce ben söyleyeyim.
Mavi kısım hangimize denk gelirse soruyu alan kişi oluyor.
Tamam.
Arka kısımda kime denk gelirse soruyu o soracak.
Ya bana hiç gelmesin istemiyorum.
Yine de görüşeceğiz, bakacağız Yiğit Hamza.
Ya hiç gelmesin.
Evet Abdülsamet sen mi çevireceksin? Çevir bakalım kanka.
Bana gelmesin.
Evet Abdülsamet sana geldi.
Sana. <laughs>
Soru sorayım Abdülsamet. Doğruluk mu cesaret mi?
Cesaret.
Cesaret.
Evet.
Tamam Abdülsamet. Sana güzel bir cesaret ne yapabilirsin? Abdülsamet, kamerayı eline alıyorsun.
Evet.
En alt kata iniyorsun garajın girişine.
Oo. Evet.
O garajın girişinde hemen asansöre bakan bir kamera var. Kameranın karşısına geçiyorsun. Kendini de çekiyorsun. Tabii kamera da seni çekiyor. İnşallah izlemezler. Sürekli izlenmiyor yani bir olay falan olacak gizlesinler.
Benim şansım olay olur bu akşam.
Neyse. Abuk subuk hareketler yapıyorsun.
Aa.
15-20 saniye, tamam mı? Böyle deli deli abuk subuk hareketler yapıyorsun. Ondan sonra tekrar çıkıyorsun yukarıya. Benim gelmemi ister misin? Korkmazsın herhalde.
Korkmam da biri gelirse rezil olurum.
Yani oyunun cilvesi bu. Abdülsamet, cesareti seçen sensin.
Ne oldu da izlediler.
Arkadaşlar izlesinler, söyleriz. YouTube videosu çekiyorduk, öyle ya da böyle bir şekilde idare ederiz de zannetmiyorum izlesinler.
Tamam.
İzleseler de yani derler bu deli çocuk kim böyle gelmiş kameranın karşısına abuk subuk hareketler yapıyor. Evet arkadaşlar, Abdülsamet iniyoruz şu an aşağıya. Tek inemem dedi baba. Vakit geç olduğu için.
Arkadaşlar.
Yiğit Hamza da illa ben de geleceğim dedi. Hep beraber gidiyoruz.
Baba niye öyle konuşuyorsun ya?
Yapacak bir şey yok Abdülsamet. Cesareti seçen sensin. Bakalım Abdülsamet ne tür hareketler yapacak.
Ama hep de doğruluk seçmek yok.
Bilemem artık kim ne...
Bir doğruluk bir cesaret.
Yok Abdülsamet, kim ne isterse cesaret dedi. Bak ben sana bir cesaretli bir şey sundum artık.
Evet.
E tamam da ben o zaman hep doğruluk seçeyim.
Bakalım ne yapacak. Hadi geç geç. Evet arkadaşlar, kameramız nerede?
Kamera çalışıyor.
Kamerayı bulamıyorum. Abdülsamet kamera burada. Kanka bak tam karşıda, gördün mü?
Arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? Ne kadar güzel.
Evet çekiyorum Abdülsamet. Abuk subuk bilemem, yok yaparsan başka türlü ağır cezayı turşu yediririm.
Yapma ya.
Turşuyu sevmiyorsun.
Ya ne yapayım?
Bilemem artık.
Hadi 10 saniye sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Ben sana
Yeter.
10. Tamam hadi gidiyoruz. Bas asansöre. Hadi Yiğit. Nasıl Yiğit Hamza? Beğendin mi abinin cesaretini? Abdülsamet gerçekten beklemiyordum senden kanka. Evet arkadaşlar, oyunda görüşmek üzere.
Tamam tamam.
Heyecanla videoya girmek için gidiyoruz. Abdülsamet bana asansörde iyi kinlendi.
Baba burayı koyma.
Bakalım. Evet çeviriyorum. Bu sefer ben çeviriyorum. Bakalım kime gelecek. Yine sana denk geliyormuş Abdülsamet. Aa vallahi sana denk geldi Abdülsamet.
Doğruluk.
DOĞRULUK mu cesaret mi?
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk, daha yeni yaptım şey ya.
Doğruluk. Ya kanka ya, bir balkondan çıkarttırırım böyle, bağırttırırım seni aşağıya doğru. Evet doğruluk. Ne sorayım, ne sorayım, ne sorayım. Tamam Abdülsamet geldi aklıma. Okulla alakalı sorayım.
Çok saçma olmasın yeter.
Yok saçma değil oğlum.
Tamam.
Ama doğruluk bak. Şimdi adı üstünde yalan söyleme.
Tamam tamam ya. Tamam.
Sınavlarda şimdiye kadar ilkokulda yapmamışsındır da ortaokulda ve şu ana kadar kopya çektin mi hiç?
Bir kere.
Yani kendi çabalarınla oluşturmuş olduğun kopyaları mı çektin, arkadaşından mı kopya çektin?
Arkadaşımdan çekmiştim.
Öndeki arkadaşından, gerçi tek tek oturuyorsunuz, öndekinden çekmişsindir.
Baba abartma baba, o kadar da değil, hatırlamıyorum.
Tamam neyse. Bir kere doğru mu? İyi tamam. Yiğit Hamza sen çevir bakalım kanka. Çevir babacığım. Kendine denk getirmeye çalış.
Seviyorum. Yok. Sana.
Evet bana denk geldi.
Demeyeceğim mi?
Doğruluk mu cesaret mi?
Senin yaptığını yapacağım, cesaret.
Hadi bak.
Ben hayatta inip yapmam. Sana yaptırdığımın aynısını yaptırma sakın Abdülsamet. Ben kocaman adamım. Sen sonuçta çocuksun. Hadi çocuk yol götürür kamerada ama ben öyle abuk subuk hareket yapamam kamera karşısında. Doğru düzgün bir şey iste.
Dayımı ara, sistemli sistemli konuş. Fark etmiyor, rastgele bir dayım.
Abuk subuk konuş.
Dayını arayayım. Ne oldu? Oğlum bu saatte ne konuşayım ben adamla?
Abuk sabuk konuş.
Ayıp olur Abdülsamet.
Beni alakadar etmiyor. Sen beni o kameranın önünde şebek ettin.
Öyle ha.
Öyle.
Şimdi bak ne konuşacağım. Diyeceğim ki Muhammed Emin'le Abdülsamet'in yaptıklarını biliyor musun sen?
<laughs> Ay rezil olacağım.
Selçuk, Selçuk, Selçuk. Yok kanka bak şimdi. Hoparlörü açayım mı?
Açacaksın tabii baba.
Vallahi. İyi hadi bakalım.
Adama ne diyeyim oğlum ben şimdi? Uyumuş herhalde, kapatıyorum Abdülsamet.
Hayır baba bekle.
Hı.
<clears throat>
Oğlum adam cevap vermiyor. Bak birini aradın 3 kere çaldı cevap vermedi mi hemen kapatmanı.
Efendim?
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun abi, iyisin inşallah.
Vallahi iyidir. Seni sormalı.
Vallahi abi ben pek iyi değilim ya.
Hayırdır?
Hayır hayır da geçen bir konu olmuş, arada ben geçmişim.
İyi.
Yani senden hiç beklemezdim ama benim ismim geçmiş, bir şeyler bir şeyler konuşulmuş. Yani bu telefonda olacak şey değil de.
Ne olmuş hayırdır?
Ne bileyim benim konum geçmiş, arada bir şeyler dönmüş yani benim aleyhimde.
İyi.
Sen de oradaymışsın. Bana da hani yani ne bileyim sen de arkamdan konuşmuşsun yani açıkçası. Bilmiyorum artık abi, bir ara yüz yüze görüşürüz dedim, bir yatamam, yoksa aramasaydım ben bu gece yatamazdım.
İyi de kim ne demiş? Ne olmuş? Ben anlamadım ki hiçbir şey.
Vallahi abi konuşan sizsiniz. Artık kim ne demiş, ne şekil demiş ben onu bilmiyorum Selçuk abi.
Nerede konuş?
Yani ben gelmemiştim hatırlarsan geçenlerde, siz toplanmışsınız artık aranızda ne konuşmuşsanızsa konuşmuşsunuz.
Nerede?
Bilmiyorum artık ama gerçekten herkesten beklerdim ama senden beklemezdim. Çok gücendim. Çok da ayıp ettin diye düşünüyorum inşallah diyen kişi yanlış söylemiştir bana.
Tamam da ben kimsenin arkasından söylemem etmem. Yani
İşte ben de ondan dolayı hani senden beklemiyordum diye seni aradım. Yoksa diğer işte Fırat olsun Şahin olsun onları arayacaktım. Hani onlardan bir tık beklerim dedim. Onlar yapabilir diyebilir ama senden beklemezdim diye seni aradım, sitem edeyim dedim. Ama bir ara <coughs> bir araya gelir konuşuruz abi ama gerçekten yani hani ateş olmayan yerden duman çıkmaz misali beklemezdim ama neyse yapacak bir şey yok demiş.
tamam da kim demiş? Benim dediğimi kim demiş?
Ya artık ben isim vermeyeyim de ama ispatlarım bir şekilde sana.
Yani
Tamam geliyorum bir dakika. Neyse abi yarın şey yaparız, bir ara konuşuruz. Tamam abi.
iyi tamam ama yani bilmiyorum, ben anlamadım hiçbir şey bu işten.
Tamam tamam.
Niye ben yani konuşmadığım şeyi kim niye çıkarsın? Bunu da bilmeyeceğim. Bu kadar.
Vallahi ya işte yaptığın ayıp sen de biliyorsun da abi. Neyse daha uzatmanın bir manası yok diye hadi hayırlı geceler. Yarın görüşürüz bir ara.
Tamam. Hayırlı geceler, Allah'a emanet.
Görüşürüz abi. Sağ ol sağ ol abi.
Oğlum adam şimdi içine dert oldu, yatamaz. Biri beni arasa var ya o şekilde dese, hani ben yapmadığım bir şey bana ima etmeye çalışsa yardırırım. Ama yapmışsam bunun gibi atlarım herhalde, böyle bir şey de var ha.
Ya adam üzüldüm.
<laughs> Yani konuşulmuş belli ki arkamdan.
Şimdi adama üzüldüm.
Yani böyle bir suçluluk psikolojisi var gibiydi. Neyse Selçuk Bey, yarın görüşürüz seninle. Arar yarın. Geleyim dükkana diye. Evet geçin arkadaşlar. Oh rahatladım ha.
Ama üzüldüm be adama şimdi.
Niye kanka? Ama sanki Yiğit Hamza böyle konuşmuşlar gibi geldi bana. Böyle alttan aldı, şey yaptı. Yani ben olsam sitem ederim kim konuşmuşsa.
Yarın video çektiğimizde şöyle.
Ben madem konuşmuşum sen de o zaman konuşanı söyle.
Kim soruyor? Kim soruyorsa o çeviriyor.
Neyse tamam hadi devam. Ben mi çevireyim?
Yok ben çeviriyorum.
Yarın video çektiğimizde şöyle.
Kim soruyorsa. Demeyeceğim diye kim soruyorsa.
Görür zaten, attık mı videoyu Yiğit Hamza?
Yok hadi daha.
<laughs> Evet. Yavaş kanka, yavaş yavaş. Abdülhamit ne yapıyorsun oğlum? Dur.
Yok ben çeviriyorum.
Tam normal yavaş çevir. Kendine geldi bak. Şimdi sana ne sorayım? Ne sorayım, ne sorayım, ne sorayım?
Demeyeceğimi demedim.
Ha pardon. Doğruluk mu cesaret mi?
C.
Ne?
Cesaret.
Cesaret. Ha.
Doğruluk diyecek halim yok baba.
Tamam Abdülsamet. Şimdi balkona çıkıyorsun. Ben uzaylıyım, ben uzaylıyım, ben uzaylıyım. 3 kere bağırıyorsun balkona ama çok bağırma, insanlar rahatsız etmeyelim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Kim olduğumu bilmiyorlar nasılsa.
Oğlum.
Bağırıyorum.
Abdülsamet. Ben şimdi dedim de vallahi pişman oldum oğlum. Çok bağırma. İnsanlara ayıp olmasın.
Kaç kereydi?
3 kere.
2 kere bağırıyorum.
Bir kere bağır ben şeyimdi. <laughs> Tamam. 2 kere ben uzaylıyımdı.
Ben uzaylıyım!
Lan bağırma gerizek.
Ben uzaylıyım.
Gel gel.
<laughs> Ya bak ne?
Rezil olduk rezil. Yani Abdülsamet senden gerçekten bu cesareti beklemez. O ne biçim bağırdın öyle? Geç içeri geç, sıpa seni. Yani Abdülsamet sana daha cesaret öyle saçma sapan dışarıda insanlar duyacağı şekilde söyleme oğlum, biz rezil ettin. Deli misin sen? O ne biçim bağırıyorsun öyle? Tövbe tövbe.
Ya ben de şu Selçuk dayıma
İyi cesaretliymiş kanka. Ben bunu bir gündüz vaktinde yaparım.
ben de şu dayıma üzüldüm.
İçinde mi kaldı?
He.
Neyse kanka çevireyim bakalım, şimdi sana hiç denk gelmedi. 1, 2, 3 çeviriyorum.
Ben hiç denk gelmeyecek.
Oha ya.
Abdülsamet doğruluk mu cesaret mi?
De. Doğruluk.
Doğruluk. Doğruluk doğruluk. Ne sorayım? Abdülsamet. Ya muhakkak olmuştur da. Böyle benim gerçekten veya annenin sana gerçekten kızacağımız için yalan söyledin mi bize?
Evet.
Ne?
Söylemeyeceğim.
Söylemen lazım ama onun cevabını da vermen lazım.
Hatırlamıyorum. Olmuştur ama hatırlamıyorum.
Yakın zamanda oldu mu?
Yalan söylemenin bir çıkış yolu olduğunu bilmiyor.
Ne bakayım?
Biliyorsun değil mi?
Evet.
Olmadığını biliyorsun değil mi Abdülsamet? Bundan sonra yalan söylemiyoruz.
Var.
Tamam?
Tamam.
Yiğit Hamzacığım. Evet. Çeviriyorum. Sen çevir kanka.
Bana gelmesin lütfen.
Hadi ya.
Bana hiç gelmeyecek bu bölümde.
Bakacağız.
Sana. Ha dur ama bu olmadı.
Biraz hızlı çevir. Yani Yiğit Hamza sanki biraz hile var gibiydi. Oo, çok iyi.
Zaten. Ya hayır.
Yok yok, karşıyı gösterdi, olmaz öyle.
Tamam.
Bana gelmeyecek.
Aa, sana geldi Yiğit Hamza. Evet. Yiğit Hamza, doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk. <laughs>
Doğruluk. Bir dileğinin kabul olmasını isteseydin ne gibi bir dileğinin kabul olmasını isterdin Yiğit Hamza?
Bak hayalimde bir tek bu var.
Ne var?
Bir de iki şey var.
Devam et. Hadi dinleyelim Yiğit Hamza'mızın hayallerini, dileklerini. İnşallah Allah'ımız da duyar. Yiğit Hamza'mızın sesini tabii ki duyuyor. Kabul olur duamız en kısa zamanda. Hadi bakalım dinliyoruz.
Böyle güzel bir villalar.
Oo, villalar. Bir tane yetmiyor mu kanka?
Evet.
Güzel bir villa.
Tam bir evet villa. Villa istiyorum.
Evet. Nasıl bir villa? Havuzlu mu? Büyük bahçeli?
Böyle bak bahçede böyle havuz olsun. Bir de balkona çıkınca böyle yatma şeyleri olsun.
Evet. Oo, hamak dediğimiz şeyler böyle salıncak.
Evet. Hamak. Evet. Öyle şeyler o villa olsun istiyorum.
E kanka bir de yanına bir deniz koyalım mı bunun? O ki istiyoruz.
Evet olur.
Değil mi? Denize yakın sıfır olsun hatta böyle.
Artı 50 milyon.
Oo, çok iyi olur kanka ya.
Evet. Hayalimde bu var.
İnşallah Allah'ımız hayalini en kısa zamanda inşallah gerçekleştirir. Evet.
Amin.
Amin. Evet Yiğit Hamza çevir kanka. Hayallerimizde buluşmak dileğiyle.
<laughs> Ya öyle bir şey yok.
Yapma Abdülsamet. Yapma bak sana geliyordu. Doğruluk mu cesaret mi?
Hadi. Ne vereceksin cesaret desen?
Hayır, o olmaz öyle, ne vereceksin cesaret desen.
C.
Cesaret. Abdülsamet. Şimdi gidiyorsun karşı komşunun zilini çalıyorsun. Annem burada mı diye soruyorsun.
Baba ne saçma şey ya.
Yapacak bir şey yok. Cesaret oğlum. Hazır mısın?
Doğruluğu seçseydi.
Kalk.
Bir şartla yaparım.
Söyle.
Sana çıkarsa cesaret diyeceğim, ben kendi istediğim şeyi yaptıracağım sana.
Ya ben ne istersem onu söylerim kanka ya.
Hayır, bir tane olur bak. Hiç demedim.
Tam çıkarsa diyeceğim sana.
Bir kere dedim. Söz mü?
Söz.
Tamam.
Ama bak dışarıya bağırma, şu bu, kamera karşısına geç.
Tamam.
Diyeceğim diye demiyorum. Yoksa doğruluk derim.
Tamam. Tamam.
Hadi geçiyoruz.
<laughs>
Oğlum inşallah uyumamışlardır. Tamam gel gel. Abdülsamet. Ayıp olur.
Arkadaşlar evde yoklar, çok şanslı.
Oh. Vallahi iyi ki yoklar, ben de sevindim. İnşallah yatmıyorlardır Abdülsamet. Gel şimdi kapı açıldı mı ses gelir. Bir anda sıkıntı bastı ha. Sakın bana öyle saçma sapan şeyler yaptırtma. Nerede kutumuz? Yiğit Hamza kutu sende mi kanka?
Yok.
Nerede kutumuz? Kutumuz, kutumuz, kutumuz. Hazır mıyız?
Hayır yapma.
Ben çevireceğim, çevirmiyorum.
Az önce çevirdin ya Abdülsamet.
Az önce mi?
İyi de sana denk geldi çevirdin. Ben mi çevirdim?
Evet.
Yiğit çevirsin.
Ha Yiğit de çevireceğim. Taş kağıt makas.
Tamam. Taş kağıt makas. Üçte bitiyor.
Yok uzatmayalım Yiğit Hamza. Aa bak altı ezildi.
Tamam.
Neyse dönüyor.
Kale.
Ya.
Neyse tamam hadi seni bu seferlik es geçelim. Çok şey yaptık sana. Çevir kanka.
Bana geldi.
Ben ay ay ya.
Kanka seviyor seni ya, seviyor. Orada bir problem bak, bir daha çevir. Ben çevireyim. <laughs> Hep sana denk geliyor ve sabaha kadar bitmez bu.
Bana geldi.
Ben C. C diyeceğim.
Cesaret mi diyecektim?
Evet.
Sor.
Cesaret mi?
Sor.
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk. <laughs> Oğlum ben seni biliyorum. O yüzden doğruluk. Evet. Sorumu alayım. Tut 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 tut. Gelsin soru.
Yine dünyaya gelsen annemle evlenir miyim?
Tabii ki hayır. Evet. Tabii ki evet. Hem de 1000 kere evet, 100 kere evet.
Anne duydun. Duydun anne. İlk hayır diyecekti.
Yok oğlum, annem beni tanıyor, biliyor. Hiç öyle bir şey der miyim ya? Kalbimi de biliyor, beni de biliyor. Ayıp ediyor Abdülsamet ya. Niye böyle basit sorular soruyorsun? Bildiğin, cevabını bildiğin sorular soruyorsun Abdülsamet ya.
Ama C diyecektin ya.
Evet, evet, evet. Hı.
Ne?
Çeviriyorum.
Çevir.
Ay Hamza'ya geldi.
<laughs> Ne?
Doğruluk mu cesaret mi?
Süper cesaret diyeyim.
Tamam kanka, sorum hazırdı sana.
<laughs>
10 saniye az olur, 20 saniye boyunca bekle, yok saçmalama.
Can atla.
Niye öyle saçma sapan şeyler konuşuyorsun oğlum? Çekiyorum. 20 saniye boyunca dans.
Ya.
En çılgın dansını yap kanka, bekliyorum. Müziğini de sen çal. Evet. Böyle bazen oynuyorsun ya da kanka.
Sakin sakin sakin.
Amuda kalk.
Tamam. Tebrik ederim kanka seni. Çok güzel danstı. Evet.
Ay başım döndü.
Hazır mıyız?
Başım döndü.
Yiğit sen çevir bu sefer.
Tamam.
Al.
Bak şimdi arkadaşlar bakın.
Öyle niye dönüyorsun ki Yiğit Hamza? Bak kalkarken sehpaya vurursun başını.
Arkadaşlar bakın yer altından bir şey çıkacak.
Ne çıkacak? Oo, bir aslan parçası çıktı yer altından.
Haydi C'de. Ne olur.
Cesaret.
Harbi mi?
Evet.
Baba. Şimdi öyle bir şey vereceğim ki.
Doğru düzgün bir şey yap. Ben kimseye rezil etmem Abdülsamet.
Markete <laughs> gideceğim, tamam mı? Sebze bölümünden tüm her şeyden bir tane alıp poşete koyup geçeceğim. Onu alacaksın bundan sonra.
Saçmalama oğlum. Abdülsamet ayıp olur.
Hayır cesaret ay olsun. Benimki de ayıp olur. Kamerada oynadım.
İnsanlara ayıp olur Abdülsamet.
Dışarıya bağırdım.
Niye saçmalıyor? Başka bir şey alayım.
Öyle hadi.
Başka bir şey iste onu alayım.
Hayır hadi. Hadi hadi montunu al.
Daha güzel bak. İşine gelir güzel bir şey iste.
Hadi hadi işime gelmez. Kalk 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 kalk.
Ben almam. Ben...
Baba öyle bir şey yok, kalk.
Oğlum ayıp ayıp.
Kalk.
Abdülsamet saçmalıyorsun ha.
Oyun bozanlık yaptın sen. Oyun bozanlık baba.
Neyse. Sen göreceksin.
Baba.
Geçiyoruz.
Oğlum ayıp olur. Vallahi ayıp olur.
Baba geleceksin ya.
Ben bir daha bu tür oyun oynamayacağım. İnşallah market kapalıdır. Gerçi bu saatlerde genelde açık oluyor ama oğlum araba yok.
Kapalıysa başka yerden alacağım.
Bu saatlerde genelde açık oluyor da İnşallah fazla sebze meyve. Sadece meyve mi sebze mi?
Hepsinden.
Hangisi?
Hepsinden.
Oğlum ayıp olur. Gerçekten ayıp olur.
Yapacak bir şeyim yok.
Yiğit bu ne diyor? Bu hiçbir yerden eksik olmuyor. Macerayı kaçırmıyor arkadaşlar.
Evet. Ben size gelmek
Vallahi ilk defa böyle bir saçma sapan bir şey yapacağım. Bakalım inşallah. Arkadaşlar yok böyle bir şans. Yani market kapanmış çok şükür. Öyle bir rahatladım ki kime ne cevap vereceğim. Yürü. Eve gidiyoruz.
O zaman fırından ya da bakkala çıksa bakkaldan alacağım.
Abdülsamet bu saatte fırın da kapalıdır. İnşallah kapalı. Fırın da kapalı. O
Üf.
rahatladım.
Şansa bak ya.
Abdülsamet yapacak bir şey yok.
Fırın kapalıysa, bakkal da kapalıysa.
İkisi de manavda kapalı, fırın da kapalı. Evet kapalı Abdülsamet. Kenarıya araba geliyor.
Bakkal.
Evet, bugün şanslı günümdeyim. Market kapalı. Ama o kadar yol gittik. Neyse, değdi gittiğimize en azından.
Ama bunun incini çıkartırım ben ha.
Yok, geçti o Abdülsamet. Yarına yani anında oldu oldu olmadı. Mesela sen komşunun zilini çaldın, evde yoktu. Ya Abdülsamet yarın eve gelecekler. Evdeyken çalacaksın demiyorum kanka.
Arkadaşlar bakın yani ikinci videomuzda ya da üçüncü videomuzda saklambaçta kayış kızlı videomuz gelecek.
Evet, Yiğit Hamza saklambaça kayış kızlıyı da ekledi arkadaşlar. Yiğit Hamza ben abisine ebe olan kişi bulduğu kişiyi kayışla yapıştıracak. Evet arkadaşlar, eve geldik. Eğlenceliydi, güzeldi, zevkliydi. Ben şahsen eğlendim. Şu market olayı olsaydı biraz tabii bozulurdum. Adamın nasıl tepki vereceği, nasıl karşılayacağı.
Ama onu başka videoda yaptıracağım.
Belli yani. Her şeyden bir tane alıp götürüp önüne bırakıyorsun. Abi bunlar tek tek tart. Ne kadarsa hesapla parasını vereyim biraz. Yani ben şahsen olsam hem de akşam saatinde bu müşteri hayırdır yani imtihan mısın nesin bu saatte geldin her şeyden birer tane alıyorsun ama açıklama yapardım bir şekilde. İyi ki kapalıydı. Yani hiç o şeyleri yaşamadık.
Ama başka videoda yaptıracağım ben.
Ama açık. Neyse Abdülsamet artık başka videolarda bakarız icabına değil mi Yiğit Hamza? Biz çok eğlendik.
Arkadaşlar bakın unutmayın, 10.000 abone olunca arabada 24 saat.
Arkadaşlar farkındaysanız Yiğit Hamza her videomuzda söylüyor. 10.000 abonede arabada 24 saat konaklayacağız, kalacağız, kamp yapacağız. Güzel geçirmeye çalışacağız. 10.000 aboneyi yakaladığımızda arkadaşlar biraz hızlanalım. Abone sayımızı arttıralım değil mi Yiğit Hamza?
Evet.
Bir arabada kalalım artık ya. Bir 24 saat geçirelim değil mi kanka?
Evet. Evet.
Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Evet.
Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Unutmayın.
Evet.
Ne diyordum Yiğit Hamza?
Sen...
Görüşürüz.
Hayır. Önce ben sevgide kalır mısın diyeceğim. Sen sonra görüşürüz diyeceğim.
Anladım.
Sevgide kalın.
Görüşürüz.
Bay bay.